Sevgili yükselen balıklar, evet hoş geldiniz. Mart iki bin yirmi dördü konuşacağız. Öncelikle e, biraz Mart ayı videolarım gecikmeli olarak karşınızda. Çünkü bir hafta süren bir ufak soğuk algınlığı yaşadım. E, yani pek e, video çekecek e, ses donanımım da yoktu. E, görüntüm de pek video çekecek halde değildi. Ama şimdi gayet iyiyim ve karşınızdayım. Evet, yoğun bir balık enerjisi var. Zaten hissediyoruz. E, biraz hani kaotik, dalgınlık, e, böyle elde olmayan kontrol dışı temalar hepimiz için görünür oluyor. Sizin için tabii ki bu balık zamanı yükselen burcunuzdaki yoğunluk, Satürn de orada. Demek ki hem kendinizi yeniden yapılandırdınız, aslında kendinizi gerçekleştirmek için de e, büyük bir istek duyuyorsunuz. on Mart'ta burada bir yeni ay var. Bu balık burcundaki yeni ay tabii Neptün de işin içinde. Demek ki kendi idealleriniz, kendi e, hayallerinizle alakalı evet yeni e, istekleriniz var, yeni hedefleriniz var. Ama orada aldanmalara dikkat. Yani fazla da böyle hayaller, idealler tabii ki hayal etmek, kurgulamak, yani bunu görsele dökmek, bunlar çok güzel. Zaten balıkların böyle çok güzel güçleri var. Hayal etmek, idealler, sezgisellik, sanat, spiritüel alanlar çok kolay sizler için. Ama yine de biraz aldanma temasına dikkat edin, olur mu? Çünkü Neptün orada devrede. Ama tabii kendinizle alakalı yenilik enerjisi, bir karar, bir yeniden yapılandırma, hepsi hepsi sizin için geçerli olacak diye düşünüyorum. on Mart'ta Merkür de Koç'a geçince artık gerçekten sizin için birazcık bu işte hayaller, yeni planlar, projeler ama biraz para odaklı, biraz para kazanma. Hani yeteneklerimden nasıl para kazanabilirim ve orada koç enerjisi var. Yani öncü, atak, cesaret, güzel para odaklı, eğitime para harcama, eğitimden para kazanma, bütün bunlar çok görünür olacak. Tabii orada koçun saf, naif, tutkulu, öncü, ateş enerjisi, biraz o gökyüzündeki fazla su enerjisi biraz yordu aslında hepimizi. Ee, orada bu ateş enerjisinin ben hepimize iyi geleceğini düşünüyorum. Sizin için de para harcama, para kazanma, işte daha çok bunları düşünme, kafanızı, odağınızı, enerjinizi ve iletişim şeklinizin daha net, daha açık, daha dürüst olup ama daha para kazanma odaklı olmayı istediğiniz ve bunu gönüllü olarak yapacağınız bir zaman dilimi. Zaten tutulmalar bunu çok destekliyor, göreceksiniz. Şimdi on iki Mart'ta Venüs balığa geçince Kendinizi daha güzel hissedeceksiniz. Orada işte güzellik, estetik için evet güzel zamanlar. Venüs balıkta, balıkta çok güzel çalışır. O evrensel sevgi, Venüs güzelliği anlatan, parayı anlatan, değerleri anlatan bir gezegen. Ve balıkta gerçekten muhteşem, sihirli, mucizevi, evrensel sevgiyi, huzuru gerçekten anlatan bir enerji. Burada evrensel sevgi, işte sanat, moda, tasarım, spiritüel alanlar çok çok açık. Kendinizi daha güzel, daha böyle iyi hissedeceğiniz bir zaman dilimi. yirmi Mart'ta Güneş Koç'a geçince artık gerçekten o ateş enerjisinin yükseldiğine şahitlik edeceğiz. Ve sizin için artık para kazanma zamanı, işte nasıl para kazanabilirim, para odaklı kazanayım, daha işte böyle atak bir şeyler yapayım, cesaret yapayım, liderlik yapayım. Önemli olacak. Yani para sizin için Mart ayında e, Nisan'a kadar çok önemli olacak. E, kendinizi böyle sanki ne kadar paranız varsa o kadar değerlisinize kadar giden bir hissiyat olabilir. Ama Koç güzel tabii, ateş enerjisi, biraz eylem değil mi? O edilgenlik artık e, pasiflik nereye kadar? Biraz eylem, ateş, atak, öncü, bunlar güzel enerjiler. Ve Koç saf bir enerjidir. Bunu unutmayın. Tabii burada artık e, yani yirmi Mart'ta e, artık bahar başlıyor. Ekinoks, yani gece gündüz eşitleniyor. Burada doğa uyumlanmaya çalışıyor, ilkbahara hazırlanıyor, kıştan çıkmışız. Yani orada yeni bir döngüye doğru gidiyoruz ve bunu hepimiz hissedeceğiz. Tabii bu yeni astrolojik yıl aynı zamanda Güneş'in Koç burcuna geçişi astrolojide çok önemlidir. Çünkü biz hani mevsimsel bir astroloji takip ediyoruz. Her şeyin mevsimle uyumlu olduğu bir astrolojiden bahsediliyor. Yani Güneş'in Koç burcuna geçişi astrolojide çok önemlidir bizler için. Burada tabii sizin için de para, değerler çok çok önemli olacak. yirmi üç Mart'ta Mars'ın Balık burcuna geçişiyle kendinizi daha hareketli hissedeceksiniz. Daha ama tabii Mars Balık'ta çok rahat çalışan bir enerji değil. Biraz pasif agresif davranışlar, biraz belki hani alınganlık, hedefe çok kolay ulaşamama enerjisi, biraz düşük enerji, kafa karışık enerji orada devam edecek. Sağlığınıza çok dikkat edin, söylemlerinize çok dikkat edin. Alınganlık, tartışma, böyle bir enerji gelip böyle sonradan başkalarını üzecek, kendinizin de üzüleceği durumlara ne olur girmeyin. Yani birazcık böyle geri planda kalmaya bakın derim ben. Zaten e, biraz dediğim gibi pasif agresif bir savaşma tarzı var ve orada dikkatli olun derim ben. Sağlığınıza da lütfen önem verin.
yirmi beş Mart'ta da tabii e, bu senenin ilk tutulması, e, Mart ayının en önemli fenomeni yirmi beş Mart'taki terazideki ay tutulması. Şimdi bu ay tutulması terazi koç hattında ve bu sizin para hattınızda. Yani e, başkalarından gelen kaynaklar, eşin parası ve sizin kendi kazandığınız değerleriniz, yeteneklerinizi anlatan alanda bir tutulma var. Şimdi ay tutulması aynı zamanda bir dolunaydır. Ama dolunayların ay tutulması haline gelmesi için düğümlere belirli bir derecede yakın olması lazım. Yani kural bu. Ve tabii bu ay tutulmaları, güneş tutulmaları böyle rastgele olmuyor. Onların bir döngüsü, bir matematiksel bir hesaplaması var. Ve e, bu on dokuz yıl önce olan e, yüz on üç numaralı Saros ailesine, e, aileleri var bu tutulmaların, yani döngüleri var. yüz on üç numaralı e, Saros e, ailesine ait bir tutulma. E, bu tabii on dokuz yıl önceki bir tutulmayla aynı grupta. Yani bu on dört Mart iki bin altıdaki bir tutulmayla aynı e, özelliklere sahip. Bakın bakalım o tarihlerde aşağı yukarı ne yaşadınız parayla alakalı. Eşin parasıyla alakalı, başkalarından gelen kaynaklar, işte vergi, nafaka, borsa, hep böyle başkasından gelen kaynaklardan ziyade kendi paranıza gitmekle alakalı sistem çok destekliyor. Kazançlarda artış, kazançlarda belki başkalarından gelen kazançlar sizden kesilecek ya da siz mesafe alacaksınız, istemeyeceksiniz o kazançları. Ya ben tek başıma çalışırım, bundan daha fazla kazanırım. Birinci senaryo, ben çok yetenekliyim, ben çok değerliyim, daha sürdürülebilir, tek başına cesaretle, öncülükle bir şeyler yapabilirim. Bu da ikinci senaryo. Senaryo çok dediğim gibi ama her ne olacaksa bu tutulma, bu ay tutulması bir dolunay, yani bir kapanış var, bir sonuç var, bir hasat var, bir karar var. Demek ki para hatlarınızda alınan bir karar, para kazanma şeklinizle ilgili bir yenilik ve denge, ilişkiler ön planda olacak. Lütfen e, dengeyi bulmaya çalışırken kendi e, alanlarınızdan, kendi değerlerinizden feragat etmemeye özen gösterin. Lütfen krizlerden beslenmeyin. E, sizi parayla, krizle ilişkide tutmak isteyen eşlere, partnerlere, ortaklıklara karşı uyanık olun. E, kendi benliğinizi, kendi yeteneklerinizi, kendi değerlerinizin farkına varıp onlara lütfen sahip çıkın. Umarım güzel bir e, Mart ayı geçirirsiniz. Kucak dolusu sevgiler.